Merhaba arkadaşlar. Bugün Prizren Otogarı'ndayız. Mamuşa Belediyesi'ni ziyarete gidiyoruz. Umarım keyifli bir yolculuk olur. Sizler de keyifle videoyu izlersiniz. Mamuşa yolunda devam ediyoruz. Yaklaşık bir 15 dakika yolumuz kaldı. Geçtiğimiz köyler tipik Anadolu köyleri gibi. Arabamız yol almaya devam ediyor.
Ulan ben de vallahi
Çok kısa bir süre sonra kasabaya ulaşacağız.
Asker yemek
Gördüğünüz gibi kasabanın girişinde Türk bayrakları var. Halkının %99'u Türk. Resmi dili Türkçe.
%100 Türk.
Belediyesi de ilk ve Türk belediyesi. Görevli bulursak belediye görevlileriyle de tanışacağız. Elimizden geldiğince kasabayla ilgili detaylı bilgi vermeye çalışacağız. Tarım ağırlıklı bir yer. Halkının çoğu tarımla uğraşıyor. Gördüğünüz gibi kasabanın girişi. Gelişmiş bir kasaba. Prizren şehrinin tarım ürünleri ihtiyacını tek başına karşılayan bir kasaba. Heyecanlıyız. Umarım hep birlikte keyifli bir video izlemiş oluruz. Şimdi Mamuşa Belediyesi'nde en fazla beğenilen, tavsiye edilen Genç Osman köftecisine geldik. İçeri gireceğiz. Sizle aşçıbaşını tanıştıracağım. Selamünaleyküm. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, buranın en meşhur köfte salonu Genç Osman'dayız. Ustamıza siparişimizi vereceğiz. Ondan sonra inşallah oturup yemeğimizi yiyeceğiz bugün.
Burayı kapatabilirsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Ne zamandan beri hizmet veriyorsunuz burada?
Biz 2001'den beri köfteciyiz.
Maşallah.
92'den beri kasap işi yapıyoruz.
Evet.
Kasap işinden sonra köfte işine geçtik. Köfteci Osman.
Sizin namınız İstanbul'a kadar geldi.
Evet.
Sizi ta İstanbul'dan işittik.
Evet, çok teşekkür ederiz. Biz kendimiz kasabız.
Köfteleriniz.
Kendimiz köfteleri yaparız.
Evet.
Kendimiz her şeyi kendimiz hazırlarız.
Biz de sizi tanıtacağız İstanbul'daki arkadaşlar, Türkiye'deki arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Buraya yolları düştüğü zaman umarım inşallah size uğrarlar.
İnşallah. Amin cümlemize.
Biz de sizin nefis köftelerinizden bugün tadacağız.
İnşallah.
Oldu.
Hadi afiyet olsun.
Oldu. Teşekkür ederiz. Mamuşa'da meydandayız. Bayrağımız dalgalanıyor. Biraz sonra belediyeye uğrayacağız. Belediyeye doğru ilerlerken Saat Kulesi geldi karşımıza. Eski bir cami. Aşağıya doğru devam ediyoruz. Hemen önümde Ankara Parkı var. Aile Sağlık Merkezi. Bitişiğinde belediye var. Gördüğünüz gibi. Belediye binasından içeri girip genel bilgi almaya çalışacağım. Evet. Mamuşa Belediyesi, Kosova'da ilk Türk Belediyesi. Başkanım, Türkiye'den selamlar getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gurur duyduk. Bayrağımız dalgalanıyor.
Teşekkür ederiz.
Kaç yılında kuruldunuz? Ne zamandan beri belediye burada hizmet veriyor?
Mamuşa Belediyesi 2005 yılında Kosova bağımsızlığından önce belediye birimi olarak kuruldu. 2008'de Kosova tam bağımsızlığı kazandıktan sonra Mamuşa Belediyesi de Kosova'daki 38 belediye içinde tek Türk belediyesi olarak devam etti.
Evet. Ne güzel.
Biz de burada belediyecilikle uğraşıyoruz. Belediyede altyapı, üst yapı hizmetleriyle uğraşmaya çalışıyoruz.
Maşallah.
Türkiye'deki kardeşlerimizle ilişkilerimiz iyi, kardeş belediyelerimiz var.
Çok güzel.
Mamuşa 6000'e yakın bir nüfus var. %95'i Türklerden oluşuyor. Ağırlıklı tarımla uğraşıyorlar ve Kosova'daki seraların %70'i 75'i Mamuşa'dadır. Mamuşa'da dedin mi Çalışkan bir millet derler. Onun için biz de burada yaşamaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Bizim için önemli olan konuştuğumuz bu dil, arkamızdaki bu bayrak ve Türk örf adetleri bizim için olmazsa olmazlarımız. Yani bu üç konuyu kimseyle tartışmıyoruz. Diğer konuları, altyapı, üst yapıları herkese tartışmaya çalışıyoruz ama az önce dediğim Türk bayrağı, Türkçe ve Türk örf adetlerini kimseyle tartışmamaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Ne güzel. Çok teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz.
Biz teşekkür ederiz, şeref verdiniz. İnşallah başka seferlerde bekliyoruz.
İnşallah İstanbul'a da bekleriz.
İnşallah.
İyi görevler.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun.